Herkese merhabalar efendim. Güne nasıl mı başlıyoruz? Çok enerjik, çok çok fena. Gerçekten Rus bir müşterimizden aldığımız bir tarifimiz var. Bir macun tarifimiz. Gerçekten <laughs> anlatılmaz, yaşanır. Lütfen bu tarifi acilen deneyin efendim. Hadi yapıyoruz bakalım. Öncelikle malzemelerimizi sayalım efendim. Fındığımız var. Kabak çekirdeğimiz var efendim. Avokadomuz, zencefilimiz, balımız ve limonumuz var efendim. Başlıyoruz. Bu tarif kaçmaz aga. Öncelikle zencefilimizin kabuklarını soyuyoruz efendim. Daha sonra ufaklıyoruz. Zaten robotumuz da çekilecektir efendim. Efendim zencefilin inanılmaz bir damar açma özelliği var. Gerçekten çok güzel bir ürün. Zencefilimizi doğradık efendim. Robotumuzun içerisine zencefilimizi atıyoruz efendim. Şimdi efendim limonumuzu sirkeli suyumuzun içerisinde yaklaşık yarım saattir bekletiyoruz. Çünkü kabuğunu kullanacağız. Limon kabuğumuzu da kabımızın içerisine alıyoruz efendim. Kabuklarını aldığımız limonlarımızı kabımızın içine sıkıyoruz. Avokadonun anlatamayacağımız kadar yararı var efendim. Tabii en önemli yararlarından birisi kalp sağlığı ve kalp damarları için gerçekten çok iyi. Evet, avokadolarımızı da zaten iyice olmuş bir avokado doğrayıp kabımızın içine atıyoruz efendim. Efendim sırada kabak çekirdeğimiz var. Gerçekten faydası saymakla bitmeyen kabak çekirdeğimizin en önemli özelliklerinden birisi testosteron hormonunu düzenleyen etkisi vardır ve bunu da kabımızın içerisine atıyoruz efendim. Kabak çekirdeğimizi asıl faydası kabuğunda olduğu için kabuğuyla birlikte atıyoruz efendim. Sırada fındığımız var efendim. Kalp sağlığı ve kalp dostudur. Bilenler biliyor zaten. Az miktarda tarçın ekliyoruz efendim. Sırada balımız var efendim.
Balımızı da ekliyoruz. Ve son olarak kan akışını çok hızlandıran bitter çikolatamız var efendim. Evet. İksirimiz hazırlanıyor. Haydi bismillah bakalım efendim. Macunun içindeki karışımlar açıklamalar kısmında bulunmaktadır. Takip etmeyi unutmayınız efendim. Muhteşem tariflerimiz yolda. Evet, macunumuz hazırlandı. Lütfen yerken dikkatli olun. Çok fazla kaçırmamaya çalışın. Her gün sabah aç karnına bir kaşık yeterli olacaktır. Videomuzdan haberdar olan bütün beyefendiler kapının önünde macunun çıkmasını bekliyorlar. Vereceğiz bakalım. <laughs> Bal, bitter çikolatası, fındık, kabak çekirdeği, avokado, zencefil inanılmaz bir lezzet oldu. Lütfen her gün sabah aç karnına bir kaşık yiyin ve güne enerjik başlayın efendim.